Ya bölümü bitiremiyorum. Alo. Au. Ağzım açık kaldı. Bu tatlı bir oyuna benziyor idi. Selam dünya, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız ben süperim. Dave the Diver'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Birinci bölümden direkt bağlanmak zorunda kaldım çünkü telefonumuz çalmaya başladı bir anda. Buralarda dalış yapan adam sen misin? Evet, sanırım öyle. Teşekkürler. Daha profesyonel görünümlü bir adam bekliyordum. Seni duyabiliyorum biliyorsun. Her halükarda benim için bir şey yapabilir misin? Önce bana kim olduğunu söylemen gerekmez mi? Ben Eli. Yerel bir yüksek okulda biyoloji okuyorum. Bölgedeki anomali raporları üzerinde araştırma yapmaya geldim. Memnun musun? Tamam, ne istiyorsun peki? Bu mavi çukurun ekolojisini incelemek istiyorum. Önce bana biraz agar ve kırmızı deniz yıldızı getir. Her birinden sadece bir tane istememin iyi bir fikir olduğunu sanmıyorum. Bana her birinden iki tane getir. Ses tonun reddetmek istiyorum. Bir ödülüm var ama eğer istemiyorsanız benim için sorun değil. Bir yeniden ödül? Reddetmiyorum. Sadece daha kibarca söyleyebiliyorsun diyorum. Bak, R'ye bak parayı duyunca. Her durumda lütfen acele et. Oyalanma. Ya şunları Google Translate'ten çevirmeyin artık. Telefonunuzu çeşitli içerik türlerine erişmek için kullanabilirsiniz. Mevcut görevinize daha fazlasını kontrol edin. Oyun ayarlarına telefondan erişilebilir. Tamam. Wow. Ne yapıyorsun? Açmıyor. Kobra'yı arayayım. Bunun bir başarımı falan vardır ya. Yanındaki adamı ara diye bir aptallık. Biz sudayken süre geçmiyor umarım. Yani bilmiyorum. Orada istediği balık bu değil. Oo, müren var. Abi onu boş ver de biz geçen el elektrik bulmuştuk.
Yok, o yakalanmıyor. Tamam. Oksijenimizin görevler menüsü diye bir şey var mı? 2 agar ve 2 kırmızı deniz yıldızı. Agar şöyle. Deniz yıldızı. Ben niye balığa tutuldum ki? Yani bu da benim öldürmemi bekliyor sanki. Ana. Dur ya, görev yapıyorum. Dur. Ya uyarma beni, elim ayağıma dolanıyor. Son bir tane daha lazım ama. Gidemem. Ağırlık limitim mi var? Hayret edersin. Evet. Abi bir deniz yıldızı daha ama ya. Bir tekneye dönelim bakalım. Belki oksijenimiz dolar. Evet, bir sivrisinek daha. Dave, dün gevşeyebildin mi? Bir süre iğrenç balık gördüm. Daha derine inmek kolay olmayacak. Mavi çukurdaki balıkların garip bir şiddet eğilimi olduğunu fark ettim. Belki de bir şeyler onları sinirleniyordur. Bu arada neden zıpkına ek olarak bir de silah almıyorsun? Silah mı? Silahlar hakkında bilgi bir arkadaşım var. Seni onunla tanıştırayım.
Ya aramayın dayı bizi. Vay be kobra. Uzun zaman oldu. Yakındaki aptal görünümlü adam kim? Herkes de görüntülü arıyor ha. Herkes de ukala olmuş ya. Üzgünüm, bu bir yabancıya söylenecek en güzel şey değildi. Ben de profesyonel bir dalgıcım. İlginç. Dalgıçların atletik ve kaslı olduğunu sanırım. Önceki bilgilerime meydan okuyor gibisin. Camdan evlerde yaşayan insanlar. Lanet olsun size. Peki bu neyle ilgili, direkt konuya girmeni istiyorum. Çok çok ilginç bir işe başladım ha ve şimdi bazı silahlara ihtiyacım var. Duf, yardımına ihtiyacım var. Stra Stella'nın ikinci sezonu yeni bitti zaten. Sana bir dinleteyim. Pekala, aslında büyüleyici bir dev mavi çukur keşfettim. İçine her girdiğinizde içindeki arazi ve ekoloji değişiyor. Allah Allah. Garip bir şekilde içeride bulunan herhangi bir ekipman dışarı çıkardığınızda bozul... Ha. Bize içeride kullanabilecek bir silah yapmanızı istiyorum. O yüzden o elektrikli bıçağımız gitti. Ben sonunda buldum. Yapabilecek bir şey yok. Oldukça ilginç. Bir silah araştırmacısı olarak ilgimi çektiniz diyebilirim. Hipotezim şu: mavi çukurda bulunan malzemelerden yapılmayan her şey bozulmaya devam edecek. Tamam. Bu özellikle hassas parçalar olan silahlar için geçerli olacak. Yani malzemeyi denizden kendimiz bulmamız gerekecek. Heh Dave, bu usta Duf'a bir dalgıç olarak kendini kanıtlaman gerekecek. Neden kendimi sana kanıtlamak zorunda olduğumu anlamıyorum. Sadece neye ihtiyacın olduğunu söyle. Hiç silahınız yokmuş gibi göründüğüne göre kolay bir şeyle başlayalım. Sanırım bir halat ve bir hurda demire ihtiyacın olacak. Tamam. Onu duydun değil mi Dave? Mavi deliğe girin ve halat ve hurda demiri geri getirin. Bu arada yolun ortasında oksijeniniz biterse sadece bir eşya ile geri dönebilirsiniz. Bunu her zaman aklınızda tutun. Anladım. Oksijensiz kalırsak ölmüyoruz. O öğleden sonra oldu. Her yukarı çıkmamız bir şeyi değiştiriyor. Güzel. Bu mekaniği de anlamış olduk. Evet, ekoloji yine değişti. Tamam. Aradığımız deniz yıldızını da bulduk. Bu ne kadar ağırlık? Çok bir şey değil. Ben koca balık buldum. Gayet normal yani ağırlığımızın o kadar artması. Şimdi büyük balıklarla ağırlığımı doldurmayacağım. <clears throat> Burada demirin ağırlığı ne kadar? Çok bir şey değilmiş. Evet. Ay. Ay, saldırgan balık. Oksijen yiyor bunlar. Damage yedikçe oksijenimiz gidiyor. Ey, benim oksijenim o yüzden bitti o kadar çabuk.
Bir saniye. Oksijen kapsülü bulduk. Peki senden kaçarsam salmıyor. Ne oldu? Ah kulağım, ah kulağım. Allah, zehirli onlar. Bir sürü oksijenimiz var. Size çıkar mıyım? O Nemo. Bir de ne kadar ağırlaştığımızı görelim. Ama ben böyle balıkçılığa, zıpkınla avlanmaya karşıyım ya. Otomatik kendisi çekiyor resmen. Ardinali kaçıyor işin. Aa, daha alamazsın diyor. Üzdü. Fazla üzdü hem de. Görelim bakalım. Tekneye dönelim. Allah Allah. Onları gerçekten geri mi getirdin? Sanırım senden çok az şey bekledim. Pekala, şimdilik bu kadar yeterli. Araştırmama yardım ettiğin için söz verdiğim gibi sana bir ödül vereceğim. Bu bölgedeki ani ekolojik değişikliklerin daha fazla incelenmesi gerekecek. Bu nedenle hizmetinize ihtiyaç duymaya devam edeceğim. Numaramı ekle. Oy, eksiden çıktık. Evet, onu geri getirmeyi gerçekten başarabildiğini düşünmek derinlerde sessizce yok olmanı bekliyordum diyebilirsin. Görünüşe göre seni biraz hafife almışım. Çok iyi. Wow, bu malzemeler temel sualtı tüfeğinin nasıl yapılacağını göstereceğim. Öncelikle telefonunuzu Doof Weapon Shop'a indirin. İyi optimize edilmiş. Sadece 42 MB diyebiliriz. <laughs> Allah'ım. Tüm malzemenin toplanı güzel 20 silah yaratmayı deneyelim. Ukala. Tipe bak ya. Tipe bak ya.
願うと夢で
Tipe bak ya. Böyle düzgün bir açıklamayla senin gibi birinin bile anlaması gerekirdi. Sanırım... O evet şey daha. Su altında silah sandıkları açabilmeniz için bazı önlemler aldım. Onları denizden çıkaramazsınız ama yine de işe yarayabilirler diyebilirsiniz. Ama aldığınız silahlar hakkında bilgi toplayacağım ve sizin için blueprints oluşturacağım. Tamam. Blueprintslerle yapılan silahlar su altında parçalanmaz diyebiliriz. Tamam. Her halükarda bu usta sizi izliyor olacak. Goodbye. Peki asıl hepimizin merak ettiği... Oo, wow. Duffin'in silah dükkanında silah üretebilirsiniz. Bir silah belirli sayıda edinmek için blueprint'i tamamlayarak silah istenebilir hale getireceksiniz. Güçlü silahlarla ava çıkın. Güçlü silahları. Ya tam burada Google Translate ama işte 10 tane blueprint isteyecek bizden. Yani şema isteyecek. O şekilde 100 altın topladınız. İyi işte. Bozuk olanı onarmak için yeterli olma. O zaman bana biraz zaman ver. Bu onarımların doğru yapılması gerekir. Umarım müşteriler gelmeye devam eder. Şimdi az önce diyordum, lafımı yarıda bıraktınız. Bu saatte denize akşam dalış olsaydı ama. Akşam olsaydı ya. Akşam olsaydı ya. Kanki düşündüm de çoktan birbirimizi tanımaya yaklaşık. Düşündüm de çoktan birbirimizi tanıyalı yaklaşık 8 yıl oldu. O zamanlar Richelieu birdenbire gemiden düşen bavulumuzu almak istediniz. Ha, o zamanlar başımın gerçekten belada olduğunu düşünmüştüm. Silah tüccarı olarak çalışıyordum ve bavulda önemli planlar vardı. Wow. Neyse ki mahvolmadan önce onları kurtardınız. Planlar olmasaydı Hans Limander'le nasıl savaşırdım hiçbir fikrim yok. Hans Limander kim lan? O kendi kendime konuşuyordum. Bana aldırma. O zaman bu akşamın sushilerini yapmaya başlayalım. Ve çayları doldururken S'ye basılı tutacağız. Bunu unutmayalım. Şimdi hayır, önce evet. Geliştirmeleri vesaireleri de var. Buradan azalanları da düzeltebiliyoruz. Bu arada bunun yeşillikler de azalacak yakında. Yeşillikler azalınca başımıza iş alacağız. Tamam.
Enerjisi biterse bir şey oluyor mu? O yazıyı hızlı atladığımız için ben de... Bir saniye. Birisi bitti. Hanginiz önce geldiniz hatırlamıyorum gençler, üzgünüm. Evet, burası farklı. Biraz dağınık halde ama. Ay kelebek! Aklım çıktı. Abi kelebek kafa attı ya göğsüme. Kızım kelebek kovalama ama ya. Yazık, onların bir hafta falan ömrü var. Bir gün sanıyor bazı insanlar. Üzülüyorum o insanlara. Oh. Bugün için kapalı. Banka suşi kapandı. Harika bir video oldu. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Dave the Diver'ın ikinci bölümünden şimdilik bu kadar. Bir sonraki, daha sonraki ve daha daha sonraki hikayelerde görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.